Ağrı Dağı'nda zirve faaliyetinin ardından dönüş yolunda kaybolan iki dağcıdan acı haber geldi. Tipi nedeniyle gruptan kopan biri kadın iki dağcı dört bin dokuz yüz metre rakımda donmuş halde bulundu.
Hava şartları böylesine çetindi. Dönüşte tipi ve sis etkisini arttırdı. Yollarını kaybeden iki dağcının cansız bedenine ulaşıldı. Donarak öldükleri tespit edildi. Ağrı'nın Doğu Beyazıt ilçesinde buluşan dağcı grubu geçtiğimiz perşembe günü beş bin yüz otuz yedi metre yüksekliğindeki Ağrı Dağı'na tırmanışa geçti. Cumartesi günü zirveye çıktıktan sonra dönüşe geçtiler. Ancak bölgede hem tipi hem sis etkiliydi. Dağcılardan Dilek Gökbulak'la Muhammed Halim Dalgın yönlerini kaybetti. AFAD, UMKE ve jandarma ekipleri bölgede İHA destekli arama kurtarma çalışması başlattı. Çalışmalara rehberler de katıldı.
Son adımlar kaldı ama ne yazık ki dağcılarımızın cesedini şahıslarına herhangi ulaşamadık. Son attıkları konuma da bakacağız. İnşallah hepsini buluruz.
Arama çalışmalarına katılanlar da zor anlar yaşadı.
Hava çok kötü. Şu an aşağı doğru iniyoruz. beş binde gerçekten imkanı yoktu. Gitmemizin imkanı yoktu.
Acı haber iki gün sonra geldi. Kayıp dağcılar Gökbulak ve Dalgın, Ağrı Dağı'nın buzul platosu olarak bilinen kuzey rotasında ölü bulundu. dört bin dokuz yüz rakımda donarak hayatlarını kaybettikleri belirlendi. Amerikan vatandaşı olan Muhammed Halim Dalgınsa sosyal medya hesabında paylaştığı son videoda Ağrı Dağı'nın ihtişamını anlatıyordu. Dilek Gökbulak geçen yıl yarım bıraktığı zirve tırmanışını bu sene gerçekleştirebilmişti. Dağ iki dağcıya mezar oldu.